Arkadaşlar hepinize selam, ben Talha. Bu videomda sizlere arkadaşlar yeni bir dizi başlatıyorum arkadaşlar. Diziyi 10 bölümlük yapacağım. Umarım dizimiz hoşunuza gider. Dizimize geçiyoruz. Her bölüm güzel olacak. Sizleri seviyorum. Dizimize geçelim. Of ya, evde de yemek kalmış mı acaba, bir bakalım. Oy. Allah Allah. Aa, evde hiç yemek yok. Hemen alışveriş merkezine gitmeliyim. Aa, musluğu da kapatalım. Kapatalım. Alışveriş merkezine gitmem gerek. Hemen hızlıca gidelim. Bence alışveriş merkezi açıktır. Açık mıdır ya? Bence açıktır. Hemen şöyle alışveriş merkezine doğru gidelim. Dolabı kapatalım. Alışveriş merkezine gideyim ya. Evet, geldik. Şimdi pizzacı, bana bir tane pizza verir misin? Tabii ki abicim, hemen verebilirim. Büyük boy mu küçük boy mu? Ben bir dilim alsam yeter. Al abicim. Bunu hemen alalım. Sanırım bir de ne alsam acaba? Şöyle, şuraya da bir bakalım. Gidelim şöyle. Hop. Aa, pastacı. Bir pasta alacağım. Hemen pasta. Teyze, bana güzel bir tane pasta verir misin? Hemen evladım veririm, tamam. Şunu şöyle alayım. Şunu alacağım. Şöyle şunu şuraya alayım. Dur şu gözlüğü çıkartayım da rahat yapamıyorum. Oh. Şöyle yapalım. Evet. Al bakalım evladım. Teşekkür ederim teyze. Neyse ben de yerime geçeyim. Şu gözlüğü de takayım ya. Ah. Tamam. Bay bay teyze, ben gidiyorum. Hadi bakalım, gidebiliriz artık. Ben şöyle eve gitme vakti geldi. Ama önce çok çok olmuş, gece oluyor. Canım. Hemen eve gideyim ya.
Evet ya, sonunda evime geldim. Şöyle geçelim. Açalım şurayı. Açıldı. Şu pastayı koy. Şu pizzayı da en alta mı koysam? Yok ya. Alayım şunu şöyle. Şu pastanın altına koyayım. Ya da buzluğa koyayım. Bir şey olmaz. Kapatalım. Kapayım şunu da hızlıca. Kapayım. Kapadım. Evet, kapadım. Ay, mutfak elimi yıkayayım. Covid-19 var. Şöyle Afrika'da kapatayım. Buzdolabında vakti. Hemen şöyle oturayım. Ah, benim de uykum gelmiş ya. Bence uyuma vakti geldi. Hemen uyuyalım. Arkadaşlar dizimizin birinci bölümü bu kadardı. Siz de inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Ben böyle düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sizlerle beraber çok güzel bir bölüm çektik. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.